Ceva, aga çok tırsın vallahi ödüm baş verdi ha.
Ver, ver, ver ulan ver. Ölüyü dirilttik, 200 lira verdiler. Şunu Amerika'da yapsak en az 5 daire verirlerdi. Boğaz manzaralı. Bir dakika la. Yetersiz dur. Aklım kamaştı. Bu adam ne dedi ya la? Ayvalık, harita, hazine. Benim evde, benim odamda dedi. Oğlum. Ganyan yattı ama dua tuttu. Ölüyü ektik, canlıyı diktik galiba. Yapıştır! Şişt, bana bak lan. Neredeydi bu Şerif dayının evi?
Nerede? At pazarının uğrunda.
Koş! Başınız sağ olsun. Şimdi duyduk Şerif abi.
Kola yok mu ya?
Şerif abi. Ölünüz sağ olsun, başınız sağ olsun.
Yenge. Allah kavuştursun ya.
Siz kimsiniz evladım?
Biz Şerif abinin meslek odasından iş arkadaşlarıyız.
Şerif işsizdi.
Biz de aynı okey masasından. Vasiyeti de vardı. Ölmeye yüz tutsun istemiyoruz bu mesleğin.
Vallahi Şerif abi çok iyi insandı. Pırıl pırıl, bıngıl bıngıldı yenge. Yerinde olsam ona var ya gömmem ha. Benim kocam olsa içini kauçukla doldururum. Böyle evin baş köşesine koyarım.
Müfik, çelengi şöyle bir yere koy. Belki sonra yerler. Efendim başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin, dolar içinde yatsın efendim.
Koyu pupik. Sen nereden aldın kokusunu?
Artık bir yıkanırsan almam kokusunu.
Yenge, şişt, arkadaşın lavabosu gelmiş de lavabo nerede?
Allah razı olsun. Sağ ol yenge.
Efendim, ölüm işte. Geldi mi direkt öldürüyor.
Ceva! Ceva buldum, buldum. Bak Ceva ne buldum. Hani okulda yakalatmıştık ya hacı. Müjde arka baklı.
Senin kafanı arabanın ön camına sıkıştırırım. İffetsiz Ulvi.
Ne? Ceva. Ceva bunlar.
Anam yürü.
Ben arabadaki navigasyonu seslendireni bulup dövmüş adamım. Bu haritayı mı bulamayacağım be?
Koyumayasın. Zaten atamı yatırdın. Ben de şimdi seni yatırmayayım sur dibine. Bırak açlığını alırım, bırak.
Rahmetli dedem Gri Bilal'in bir lafı vardır. Ayakkabın vuruyorsa sen de ayakkabına vur. Sana hep vuracağım. Dolar üreticisi olsan bile sen hiçbir zaman ihya olamayacaksın.
Bilo, sen bizden uğraşmasan bile biz yine mal mal işler yaparız ki. Hiç iyi olmaya hacı. Allah!
Mamana sakın bırakma. Eğer harita bizde kalırsa yırtarız.
Ceva, yırtacağız derken böyle mi dediydin?
Yürü ya. Koş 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 koş. İşaretli yeri bizde kaldı. <laughs> Ne oldu? Ha? Koyuk. En verimsiz alanı aldı koyuk. Kazıp kazıp hacet bulacak. <laughs> Baksana la.
Ne?
Baksana lan, haritanın köşede bir çizim var. Allah'ım. Kutsal kase bu. Oğlum.
Bak şu işaret. Bu kutsal kase. Eğer bunu Cevo'dan önce bulursak yaşamak için hiçbir amacı kalmaz. Kendisini yüksek bir yerden atar. Ben de o attığı yerden tutar, onu amaçsızca yaşatırım. Ne demek ne yapacağız? Gideceğiz oğlum. Çabuk uzun yol aracını hazırla.
Devir abi. Devir abim. Abi, araban acil lazım bize.
Öyle herkese veremem.
Ya Devir abi, canının yongası, malının tongası, göz banyonun tangası olayım. Çok müşkül durumdayım abi.
Boşuna yalvarma Cevahir. Üzerine titrerim ben bu güzelliğin her daim.
Cevahir, Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı?
Ha bırak.
Bıraktım.
Ortağım, hunharca güldü sana.
Devir abi, ver şu Hacı Cooper'ı ne olur ya. Bak, sana yemin içerim. Arabanı kilometresi daha düşük olarak sana geri teslim edeceğim. Yemin içerim ya.
Ne demişler? Çare yok yolcu gelince eşeğe tak yuları. Geriye ne kalır rap şarkılarından çıkartırsan fuck you'ları.
Vay deva.
Haydi al. Yine damarım seyrildi.
Hayt be! Devir abime bak. Her devrin daimisin be.
Aa, arabamda bir tane çizik istemem. Çünkü beni yansıtır her daim.
Devir abi, yansıtıyorsan sen de çizer kaka.
Lan sıvı sabunu delmeye çalışan Ulvi. Daha yetişip Bilal'i sollayacağız. Hadi yürü atla. Selametle. Devir abi kal sağlıcakla.
Ey Allah! Allah! Uykumu getirdi bu müzik ya. Of! Uyumayayım gene direksiyonda yolu göremem. Bir çay koy içelim hadi. Hadi çay koy. Ah, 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 ah! Anam gençliğim eyvah! Ah, oh, oh.
Anam Ceva. Tipleri kes.
Ana, hazineden önce hazinecik bulduk.
Oğlum.
La gençler, ileride çevirme var. Pantolları giyelim. Pantolsuzları yakalayıp kıbleye doğru çeviriyorlarmış.
Bilal. Ha! İçine pantol giy ortam. Ceva avuçladım. <laughs> Yaşa yapıştı.
Müfik, çabuk bana action gözlüğümü ver.
Leblebi kavura, dumanını dumanını savura. Ah bici bici leblebici, taze kavrulmuş içi.
Leblebici kavrulmuş içi.
Lan, ana ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Ceva.
Oha!
Lan! Lan Müfik! Müfik bir tane daha ısmarla.
Lan eşşoğlu ne yapıyor?
Allah! Önü göremiyor. Cevap! Ayran ile döner iyi gider diyorlardı. <laughs> Sizinle de fena gitmiyormuş. <laughs>
Ceva. Sileceğe çalıştır.
Yetersiz. Gel bırak silme. Sıvadık iyice. Oğlum sen de onlara etkili bir şey at. Ne var?
Bu var.
O olmaz başka.
Ortağım, bombayı kes.
Yapıştır.
Ana, ana.
Kafayı ilk biraz ona değsin ortağım. Baba!
Anam.
Ortilla!
Anam. Patlayıcı torpil bu. İmha et şunu Müfik. İmha et. İmha et. Ah. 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 Anam aynasız. Ah. O. O. Of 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 of.
Lan!
Tamam Müfikçik, patladım.
İnin lan aşağı.
Ne oldu lan? Patlak! Koyuk! Geber ulan! Aferin benim oğluma! Erran Yurmi! <laughs>
Gençler. Ne bu haller böyle seyir halinde öyle donla falan? Şunların GBT'lerini alın kontrol edin.
<laughs> Selamun aleyküm temilim. Bunlar çok medyatik ha. <laughs> Ellerinize sağlık. Yakalamışsınız.
Ne diyorsun sen ya?
Şu arabalarının arkasında bir masa var. Hiç ahlak masası değil. Ben o kadarını söyleyeyim.
Teğmenim bence bunlar alkollü araba kullanmışlar. Bak ön camına meze sürmüşler. Bence bunlara bir boru falan üfletin.
Şşt, üfleriz. Hiç promil değil. İstersen sana da üfleriz. İkinci dereceden Bilal. <laughs>
Hadi devam devam.
Hayırlı işler. Şşt, sana da koyuyorlar.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Geliyorum.
Bana bakın. Seyir halinde tehlikeli hareketler yapmaktan size de ceza yazacağım.
Tamam hadi. Al şunu biraz hızlı yazın. Hadi canım, hadi güzelim.
Bu ne lan? Şimdi de rüşvet mi?
Yok rüşvet değil, yengeye hediye falan alırsın hadi.
Ben karımla boşandım.
Tamam o zaman bak ben evleneyim senin karınla, senin yerine nafakadan da yırtarsın. Bir çeşit bacanak oluruz, tamam mı?
Senin...